Yedekte iki tane almışım iki de.
Gelmiş gelmiş sıra aç. Nereye gidiyorsun? Aa belim. Aa sıkıştım. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Hayır. Yardım. Ah, telefon. Telefonum. Telefonum gitti. Ha telefonum. Dırıt dırıt. Dırıt dırıt.
Alo.
Ya abi yardım et. Bir yere çukura düştüm. Oradayım ben. Gel.
Nasıl bir yerdesin?
Böyle ormanlık bir alan, ormanlık bir alandayım abi. Çabuk gel. Heh. Acaba bulabilecek mi? Ben şöyle ağaç kırayım. Yalan değil. Çok zor bir tırmanış oldu. Aha. Hayır.
Neredesin? Göremiyorum seni.
Abi en yükseğe çıkacağım bekleyin. Ah, toprak var. Abi çıktım. Abi, abi, abi.
Geliyorum. Buldum galiba dediğin yeri.
Abi buradayım.
Gördüm. Al sana pantolon.
Abi bunun ne gereği vardı şimdi?
Al sana gözlük. Al sana kürek. Ay kask. Al sana.
Ne? Uuu altın set. En sevdiğim setlerden.
Al sana para.
Ya şimdi paraya ne gerek? Hadi gidelim.
Bekle beni lan, yarış yapıyorum.
Work work work. Ben evimi yenileyeceğim.
Gel yarış yapalım eve kadar.
Oo yarasa.
Yarasa.
Ah! Düşüyordum az kala.
Ulan yarasa.
Allahu Ekber.
Neredesin köpek? Nerede? Fakir neredesin? İsmi ne senin gerçekte?
Talha ismi.
İyi ki de dondu.
Şurayı düğme yapacaktım. Ama ilk önce crafting
Işık yapalım.
table.
Dur uyu sen. Uyu.
Bekle abi. Bir tane kapı. Ta iki tane de düğme.
Benim ışıklarını açtım. Evime gelebilirsin. Köpek. Sıçradı.
Bunlara lazım değilim.
Davet yolladım sana.
Hala da gelmedi. Fakire davet yolladım, hala da gelmedi.
Evin şahane oldu.
Dur gidip çağırdım ama gelmiyor.
Ay şuna bir çağırmıştı beni. Ne oldu abi? Ne için çağırdın beni?
Paraları bitiyor.
Bakayım abi.
Al sana küçük altın. Bunlarla kendine şey yap. Altın. Gel müzik dinleyelim. Hayır! Otur yemek yemek. Burada orada köpek. Şunu çıkartmayı becerebilirse.
Bekle abi, bir şey atıp geleceğim. Sigara içip geliyorum ha.
Hayır, sen sigara içiyor musun?
Evet.
O paraları sigara mı harcıyorsun?
Evet. Tamam abi. Biz de açacağım.
Almayacaksın, tamam mı?
Tamam, bu son iş için olsun.
Sigara sağlıksızdır. Sen bunu bilmiyor musun? Sen okula gittin mi hiç?
Hayır, gitmedim abi.
O zaman nasıl eskiden zengin oldun?
Eskiden zengin oldum çünkü çok zengindim.
Ya piyangoda mı kazandın?
Hayır abi. Benim babam zengindi. on sekiz yaşına kadar okudum. Ondan sonra okumadım. Bütün şeyini bana verdi.
Sonra sen?
Ben de fakirler. Niye vurdun abi?
Çünkü çok aptallık yapmışsın sen.
Biliyorum. Dava açtım. Ama zengin olduklarının en iyi avukatı almışlardı. Ve kaybettim. İşte böyle hikayem var.
Ya, bu gece bende yatabilirsin.
Şu an o fakir.
Arabamda gidip alayım. Hemen yatağını almaya gidiyorum.
Abi sen ne gerek duyuyorsun ya böyle şeylere?
Sana ben buton yapayım. Ay buton diyorum. Level yapayım ben sana.
Bende var abi. Ben yaparım.
Hayır, ben sana yapacağım.
Bende ağaç var abi.
Ağaçtan değil. Altından. Ben seni zengin yapacağım ben.
Tamam mı?
Sen bilirsin abi. Sen ne dersin?
Yarın sabah şunları yani
Oo, çok güzel oldu. Sağ ol abi. Hadi gidelim evine.
yardım et, felç oldum.
Ha? Abi. Ah, abi, abi.
Şaka şaka.
Hı, tamam. Den dere den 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 den. Den dere den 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 den.
Hadi uyu.
Aa. Ay. Ay.
Değil mi? Belki evin ışık yapmayı unuttum.
Olmaz abi. Abi buraya niye bakıyorum? Ben yatağımı alacaktım. Ay bu sizin yatağınız. Soldaki benim yatağımdı değil mi abi?
Evet.
<coughs>